Ee, iki takım da hem Galatasaray hem Sivasspor şampiyonluk yarışındaki iki takım da ikişer çok önemli puan bıraktı sahada. Ee, Sekidika'nın bir yandan yayıncı kuruluştan e, o son müdahalesini görüyorum. Yani yüz dört falandı. Yani doksan artı on dört falandı e, o pozisyonda. Ama neden o en direkt serbest vuruş kararı çıktı? Ben benim yorumum, Erman abi de gelince soracağız. Biz bir yandan yayında olduğumuz için sürekli iki üç monitörü takip ediyoruz. Benim gördüğüm hakem e, kronometreyi işaret etti. Elinde topu fazla tuttu dedi gibi geldi bana. Bilemiyorum. E, Levent abi senin yorumun ne?
Şimdi ben bu işlere çok girmiyorum ama e, Halis Özkahya'nın rövanşını aldı Alper Ulusoy. Neden diye anlatacağım şimdi.
Evet.
Şimdi e, futbol oynamak farklı bir şey, futbol yorumlamak, görmek farklı bir şey. Bir oyuncu topla hareketi yoksa, rakibini itiyorsa fauldür. Ben ne dedim sana? Faul varsa dedim dışarıdaki Selçuk'a yok dedim. Kimseye değmiyor. Değil mi?
İçerideki o hava topu mücadelesinde.
Tabii. Öncesine Alper Ulusoy, şunu da söyledim. Kale dibinde görüyorsun o faulü. Seni var uyarmaması lazım. Futbolu bilmediği için seni Cüneyt Çakır uyarıyor. O faulü veriyorsun orada.
Evet.
Fark etmez. Faul de verdi. Golü iptal etti. Ama ondan sonraki süreçte Galatasaray, o Jimmy Durmaz var ya, alınan palavra bir oyuncu. O topu orada öldüremiyor, kullanamıyor, bitiremiyor. Çünkü Galatasaray gram kadar katkısı olmayan bir oyuncu. He.
Oradan diğer kaleye kadar gitti top.
Şimdi bunun arkasını açacaksın. Şimdi Zekeriya abiye anlattım bunları ben. Ben bunları anlattım. Niçin anlattım biliyor musun? Hakem M H K, sen gelmiş miydin bilmiyorum şeydeki, geldin.
Geldim.
Orada e, Oğuz Sarvan bir açıklama yaptı. Dedi ki Alper Ulusoy'la dedi Halis Özkaya'yı bir araya getirmemeye çalışıyoruz dedi.
Abi
Hatırladın mı?
abi o kadar güzel anlattılar ki sanki hiç problem yokmuş gibi anlattılar biliyorsun o gün.
Hayır ama problem değil.
Çıldırdım ya ben o gün. O gün çıldırdım ben basın toplantısında.
Bir de mesela yok bir araya getirmiyoruz dedi Emre. E bunların iş ortaklığı var. İş ortaklığı var. Çeşme'de otel çalıştırıyor ikisi.
Kim o abi?
Ya iş o
Halis Özkahya ile şey Alper Ulusoy.
ya ya iş ortaklığı diyorsun.
Kanka. Bir dakika, bir dakika.
Abi tamam.
Senin için buraya gelip de bu şekilde maç yönetilmez. Oyunun başından beri iyi niyetli değilsin. Kartlarda değilsin. Ben maçı izliyorum. Kusura bakma. Bir şey söyleyeceğim. Eğer bugüne kadar ki e, bu kararlar doğru olsaydı birçok kaleciye elinde çok top tuttun diye atış yaptırırlardı.
Onu tam bilmiyoruz. Onu tam bilmiyoruz. Bence onu da bilmiyorum.
Hayır hayır onun için öyle verdi. Aynı vuruşu verdi dedi. Emre kaç saniye?
Kesin mi? Baktın mı? Ben çünkü yoldaydım da.
Evet. Evet çünkü şimdi bana arkadaşımla mesaj attı. Yayıncı kuruluşta da aynı yorum yapmışlar.
Benim gördüğüm de o. Ha, burada sesi duymuyoruz
Söylem bu şekilde diye.
O biraz tuhaf oldu.
ama o yayıncı kuruluşa da öyle mi söylemişler?
Uydurma, uydurma bir şey. O, evet öyle söylemişler.
Ha, benim işaretten gördüğüm de o.
Gelen bilgide tamamen uydurma. Bu zamana kadar bütün maçları seyredelim seninle beraber.
Hiç yok ya ben tamam.
Kalecilerde böyle bir şey yok. Uydurma bir atış yaptırdı.
Ben geri pas verdi falan zannettim ya önce.
Hayır. Kaleci bloke etti topu. Kalktı, hareket etti. Degajı yaptı. Dedi ki elinde çok tuttun. Uydurma.
Ben söylüyorum sana. Halis Özkahya bugünkü Trabzon'daki çıkan gazeteleri yazılanların hepsi çok doğru kardeşim. Manşetlerin hepsi çok doğru. Hiç kusura bakmayın. Hepsi bunlar doğru şeyler.
Ha, iki hakemi, iki hakemi nasıl bağladın sen birbirine?
Evet, iki, ikisi iş ortağı ya. Halis Özkahya istemiyor Galatasaray. Fener bir ara istemedi Meireles'ten dolayı hatırla. üç sene gelemedi Fenerbahçe'ye maç yönetmeye. beş sene falan. İşte ben sana söylüyorum.
Abi iş ortağı o farklı şey.
Bunun işte yani bunun M H K'nin ataması ayıptır ya.
Ona bakarsan abi Koç Holding'in abi Koç Holding'in şeylerini, servislerini biliyorsun. Abdurrahim Albayrak'ın şirketi çekiyor yani.
Ya onunla e onunla bir şey şimdi ne alakası var?
İş ortaklığı mı? İş ortaklığı o da yani. <laughs> Yani iş ortaklığı abi olacak.
Hayır anlatamadım ben.
Ticaret bu ya babacığım.
Aynı meslekte çalışıyorsun. Pardon.
Ya ticaret bu abi.
Aynı meslekte çalışıyorsun.
Biri Galatasaray'ın başkanı, şey biri Fenerbahçe'nin başkanı, birisi as başkanı.
Ya senin söylediğin elma ile armut ya. Emre yani Allah'ını seversen ya. Birazcık bir kendine gel ve doğru bir yorum yap ya.
Ya doğru yorum yapıyorum işte, söylüyorum sana abi.
Ya şeyde iş ortaklığı var M H K başkanının.
Yani biri iki tane iki tane hakem ortak olacak.
M H K başkanının ortaklığı yok mu şeyle Zekeriya abiyle?
İki e var.
Ze, pardon Ali Koç'la.
Ali Koç da var.
E biz ne yapalım abi iş o.
İşte Abdurrahim Bey'in de var diyorum sana.
Bu farklı bir şey. Bak bir şey sana söylüyorum. Bu farklı bir şey.
Abi iki tane hakem ortaklar Galatasaray'ı yemeye çalışıyorlar diyorsun.
Alper Ulu Alper ben Alper Ulusoy'un ya Halis Özkahya Galatasaray maçlarına veriliyor Konya maçından bu yana. Biliyorsun bir tek Rize'deki kupa maçına verildi galiba. Hatırla.
Abi şey diyordunuz ya, hakemler Fenerbahçe sezonun ilk yarısında, Levent abi sezonun ilk yarısında biz burada Fenerbahçe ve Beşiktaş'a ikisine çok hata yapıldı ilk yarıda biliyorsun.
Şeyin golünü iptal etti. E, Adem'in golünü. Şeye penaltıyı vermedi.
Burada barın barın bağırırken herkes diyordu ki ya ağlamayın bu kadar da ya, olur böyle şeyler falan filan diyordunuz ya Levent abi.
Hayır, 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 hayır. Hayır, aynı şeyleri söyledik. Ben işlemedim.
Gözünü seveyim bak, gözünü seveyim Levent abi.
Ben işlemedim.
Fenerbahçe çok ağlıyor, Fenerbahçe hep bu hep hakem hatalarına falan böyle şey yapıyor filan.
Ben demedim. Benim lafımı bul ortaya çıkar. Benim lafımı bul ortaya çıkar. Benle polemiğe girme bu konuda.
Hakem hataları falan sürekli böyle demek ki oluyor yani.
Polemiğe girme benimle bu konuda. Ben ben kanıt istiyorum sana.
Şimdi burada şimdi burada burada ne olduğunu tam
Ben kanıt söylüyorum burada.
Genelleme yapmayalım diyor Levent
anlayamadık.
Ha, tabii canım ben
abi.
İnan inan tam anlayamadım.
Ender burada geçen sene programlar yaptık. Senle beraber, Ender şeyle beraber, Serkan'la. Ben hiç böyle bir şey demedim. Varsa faul, Fenerbahçe'de faul, Beşiktaş'ta faul. Öyle demedik mi hocam?
Levent Tüzemen.
Yani şeyde
Şeyin penaltısını vermedi demedik mi Burak'ın e, bir maçtaydı hatırla. Fenerbahçe ile ilgili penaltısı verilmedi, golü sayılmadı demedik mi? Ben öyle bir adam değilim, kusura bakma, beni başkalarıyla karıştırma.
tamam abi.
Peki Levent abi, e, sizin özellikle
Ben ciddi bir adamım, tamam mı?
Biz gayri ciddi miyiz?
Hayır ben ciddiyim, ben de ciddi
Levent abi
Biz gayri ciddi miyiz ya?
konular konuşuyorum.
Ne biçim konuşuyorsun?
Beni ama sen söylediğin laflar çok aykırı bir şey ya.
lütfen lütfen rica ediyorum. Bir şey yok, sıkıntı yok. Bir şey soracağım. Özellikle son bölümdeki pozisyona takıldınız siz değil mi? Ama maç genelinde de benim kafamı karıştırdı diyorsunuz.
Ya maç ge- ya kafamı karıştırdı ama eğer ki bugün Erman Hoca'nın söylediği güzel bir laf vardır her zaman. Bana kaseti versinler, sabaha kadar izleyeyim. Bin tane pozisyon bulurum hakem hatası. Ya Türkiye'de bu kadar elinde tutuluyorsa o zaman saniyeleri tutalım, kaç saniye tutuyor diye. Ben kalecinin çok fazla topu elinde tuttuğunu görmedim. Birden böyle bir karar verdi.
Erman Toroğlu da stüdyoda.
Sonra
Evet, detaylandıracağız. Bugün üç maç var üzerine konuşacağımız. Özellikle bu karşılaşmayı çok fazla pozisyonu olduğu için enine boyuna değerlendireceğiz de. Erman abi, biz yayında olduğumuz için E, elinde topu fazla süre tuttuğu için diye algıladık. Yayıncı kuruluş da öyle söylemiş. E, sen o sırada daha şeydeydin, odadaydın, izlemeye devam ediyordun. Ne gördün orada? Ne oldu da endirekt serbest vuruş kararı çıktı?
Havada bir kuş uçuyordu. O sırada kuş düştü yere. Ya neden çıkar?
Elinde topu tuttu diye gördük biz.
Bu kadar basit.
Önce geri pas zannettik. Konuşuyoruz biz, yoğunuz burada. Bir baktık, aa, yani herhalde geri pas dedik. Baktık top falan yok ortada. Elinde topu fazla tutma. Doğru mu karar? En son söyleyeceğimizi en başta söyleyelim.
Ben öyle gördüm. Elinde topu tutuyor gördüm yani.
Evet.
Kaleciye pas görmedim orada.
Yo yo, elinde topu tutmaktan.
Hayır, süre olarak soruyor hocam.
Süre olarak doğru karar.
Doğru karar.
Abicim bakın. Öyle şekilde maç geldi gitti ki hakemler bu VAR olayından sonra sahadaki hakem, hakem işte yardımcılar. Yardımcıların biraz işi daha rahat. Çünkü VAR'a gidiyor, şeye gidiyorlar, orada çizgi çekiyorlar filan. Fakat hakemler şunu görüyorum. Daha bir laubaliler, daha bir cesaretle kendileri almıyorlar. Bir gol oldu. İp, o ip oradan kopuyor. Bir gol oldu. üç üç. Şeyin attığı Gaziantep Spor Kulübü'nden.
Evet, Kayode'nin.
Bir yerde faul var mı yok mu? Devam etti, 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 gol oldu. Herkes seviniyor. Galatasaraylılar da kabul ettiler. Fakat Galatasaraylılar bir kısmı gittiler itiraza. İşte faul var dediler. Sonra yukarıdan itiraz, bir de şu var. Şimdi bu VAR olayından sonra teknik adamlar herhalde futbolcularına diyorlar ki kardeşim bir pozisyon oldu mu ve şüpheliyseniz hakeme çullanın. Hakeme çullandığınızda oyun başlamayacak. Oyun başlamayınca VAR etki altında kalacak. VAR pozisyona bakacak. Varsa çıkaracak, varsa çıkarmayacak. Ama itiraz etmiyorsanız kabul edilmiş olacak, yanarız demişler. Şimdi bütün takımlar hakemin üstüne yürüyorlar. Aslında olmaması lazım. Hakemlerin de yürütmemeleri lazım. Bu birinci kısım.
Evet.
Şimdi ikinci kısma gelelim. Hakem döndü döndü, pozisyon devam etti. Şansa iki takımında.
Evet. Bayağı uzun.
Gitti, gol oldu. Gördük ki ilk pozisyon kamera gördü gördü, oynattı oynattı oynattı. Pozisyon faul. Yani Gaziantep Spor Kulübü futbolcusunun Galatasaraylı futbolcusundan önce kolundan çekerek sonra iterek köşe gönderinden aldığı pozisyon faul.
Evet.
Hakem bu faulü verse bunların hiçbiri olmayacak. Ama vermiyor. Ya avantaj da değil. Vermiyor. Olay geliyor geliyor sonra VAR'a gidiyor. İki takım da geriliyor.
Tabii.
Geriliyor, geriliyor, geriliyor. Sahanın içi sarı kartlar, marı kartlar.
Ondan sonra ne oluyor işte? Ondan sonra iş başka safhaya geliyor. Ya kaleci artık olay bitmiş. Yatmışsın yerde makul bir süre. Ne diyorlar? Makul bir süre. Makul bir süre ne demek? kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı. Ağır ağır saydığın zaman. Makul bir süre bu. Bazen kaleciler topu alıyorlar. Kendi takımı önde. Veya kendi takımı arkada. Arkadayken bile topu sokamıyor. kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altıda sokmuyor da elli bir, elli ikide sokuyor.